Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hill's mama incelemesiyle karşınızdayım. Hatta size şöyle göstereyim. Bu küçük paket. Bu Hills'imiz de büyük paket arkadaşlar. Şimdi bu büyük paketimiz kısırlaştırılmış kedi maması on kiloluk. Bugün bunun incelemesini yapmayacağız. Bu küçük olan incelemesini yapacağız. Hem tutması, incelemesi birazcık daha kolay. Hem de o normal yetişkin kediler için, bu kısır kediler için. Bunun incelemesi başka bir videoda gelecek arkadaşlar. Kısır kedi mamalarını incelerken bunu da arasında çekeceğiz. O yüzden şimdilik bunu böyle bir kenara alıyorum. Hemen konumuza dönelim. İsterseniz e, Hill's, Hills nasıl demek isterseniz, nasıl okuyorsanız ben direkt Hill's demeyi seviyorum. E, Hill's mamasını inceleyeceğiz sizlerle. E, mama incelemelerine de bu şekilde kaldığımız yerden devam etmiş oluyoruz. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan e, bir küçük ayrıntılara, detaylara girelim. Hill's mamasını zaten birçok kedi köpek sahibi biliyordur. E, piyasada çok büyük hakimiyeti olan firmalardan bir tanesi. Mama sektöründeki pazar payının e, güzel bir kısmına sahipler. Veteriner hekimlerin çok önerdiği mamalardan bir tanesi ki veteriner hekimlerle en çok anlaşma yapan mamalardan bir tanesi bu marka. Ayrıyeten dediğim gibi süper premium segmentte, yani fiyat olarak biraz pahalı mamalardan bir tanesi. Bu videoda detaylıca bakacağız. Vereceğimiz paraya değer mi değmez mi hepsini bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi inceleme videolarımızdan biliyorsunuz arkadaşlar bizim mama incelemelerini nasıl yaptığımızı. Böyle önce tasarımdan başlarız, paketi bir inceleriz, daha sonra marka hikayesine falan geliriz. En sonda içerik, analizler, o kısımları inceler. Kedimiz için uygun mu değil mi bakarız. Hatta fiyatına da bakarız. E, paketimiz açıksa e, mamanın boyutuna, şekline de bakarız. Ben o yüzden şimdi e, markanın tarihinden başlamak istiyorum. Markadan başlamak istiyorum birazcık. E, markayı anlatayım, sizin kafanızda birazcık otursun. Daha sonra da diğer detaylara gireriz. Şimdi Hill's maması bayağı eski köklü bir marka ve bunun getirdiği bir tecrübe var markada. Yani yeni bir marka değil, üç beş yıllık bir marka değil ki ta bin dokuz yüz otuzlara dayanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben size markanın bir hikayesini anlatayım isterseniz. Maurice Frank diye bir adam var. Bu tabii ki bu hikaye sitenin, e, Hills'in kendi sitesinde de yazıyor. Bu Maurice Frank e, kör bir adam ve köpeğiyle, o körlere rehberlik eden köpekle e, ülkesini geziyor ve o köpeği insanlara tanıtıyor. Böyle bir şey olduğunu gösteriyor kör insanlara. Bu sırada bir tane doktorla karşılaşıyor. Doktor yazmışlar ama bunun işte veteriner hekim mi olduğunu, normal doktor mu olduğunu bilmiyorum. Onunla karşılaştığında bu köpeğin hasta olduğunu söylemiş, böbreklerinde sıkıntı olduğunu söylemiş, bir Alman çoban köpeği. Doktor da bunun yetersiz beslenmeden kaynaklı olduğunu düşünmüş ve buna bir işte besin üretmeye karar vermiş, besin bulmaya karar vermiş ve o köpek için evde eşiyle beraber bir tarif geliştirmişler. Hatta şöyle bir ayrıntı da var. Bu doktorun da soyadı Morris. İsmi neydi hatırlamıyorum ama bunun soyadı Morris, köpeği getirenin adı Morris. Böyle bir benzerlik de var. Dediğim gibi mutfakta bir mama hazırlıyorlar ve o mamayı o dönemlerde bal kavanozlarına koyuyorlar. Bildiğimiz camdan kavanozlara koyuyorlar ve bu adama göndermek istiyorlar. Gönderirken kargoda kırılıyor. Daha sonra konserveye koymayı düşünüyorlar ve konserveletiyorlar. Bu şekilde gönderiyorlar. Bunu gitgide geliştirerek, hatta bu ilk yaptıkları tarif şu an Hills'in bir serisinin ilk tarifi denebilir. Bunu geliştiriyorlar ve bu sektöre yavaş yavaş giriş yapmaya başlıyorlar. Daha sonra Boston Hill miydi?
Burton Hill miydi? Öyle bir adam var. Bu adamın e, zaten Hill Packing Company diye bir şirketi var. Bu adamla bir ortaklık kuruyorlar ve Hill's'in temelleri bu şekilde atılıyor. O adam sermaye sağlıyor, güçlü birisi. İşte bunun tarifleri var, doktor. Bu da bilgisini koyuyor. Beraber şirketi kuruyorlar ve şirket ondan sonra yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor. Yeni tarifler, yeni mamalar büyüyor. Bu arada tabii Morris de şirkete katkıda bulunmaya devam ediyor. Yeni tariflerle, işte desteğiyle sürekli o şirketin gelişmesine yardım ediyor. Daha sonra bin dokuz yüz yetmişlerde yanlış hatırlamıyorsam bu şirketi Colgate Palmolive Company satın alıyor. Bildiğiniz e, Colgate Palmolive Company diye yazarsanız internette de görürsünüz. Hala bu şirketin çatısı altında olan ve bunun altında satış yapan bir firma. O bahsettiğim siteye girerseniz, Google'a yazarsanız Colgate Palmolive Company diye girip e, markalarımız adı altında Hills'i de görebilirsiniz arkadaşlar. Markanın hikayesi bu şekilde. Bu marka dediğim gibi çok eski bir marka olduğu için ve sürekli o dönemden beri gelişerek geldiği için çok büyük e, bir tecrübeye sahip. Aynı zamanda diğer tüm büyük markalar gibi geçmişten günümüze gelen işte Proplan'dır, Royal Canin'dir, e, bilmem nedir, Mars grubun mamaları gibi bu tür mamalar çok büyük tecrübeye sahip ama çok büyük de tartışmaların içine girmişler. Bugüne kadar hayvanseverlerle, farklı beslenme türlerini savunan insanlarla çok büyük kavgalara da girmişler. Buraların doğru yanlış, nesi doğru nesi yanlış ben tabii ki bunları bilemem. Burada besleyip beslememek, yani bu mamadan alır, başka mamadan alır, barf besler, raw besler. Burada tamamen kişinin kendi inisiyatifinde, hiç bu tartışmalara karışmayarak sadece inceleme yapıyorum. Buraya da nereden geldik bilmiyorum ama arada belirteyim dedim. Şimdi paketimizin ön yüzünü inceleyelim arkadaşlar. Gelelim paketin tasarımına bakalım, nasıl bir tasarımı varmış. Biliyorsunuz ki ben her videomda artık söylüyorum, beyaz tasarımları çok seviyorum mama paketlerinde. Bu da beyaz bir tasarımla geliyor. Burada hep kocaman bir kedi fotoğrafı olur. Köpeklerde köpek fotoğrafı olur. Burada hemen kedinin ortasında Hills'in kendi logosunu görüyorsunuz. Bu Science Plan serisi arkadaşlar. Yani Türkiye'de şu an bulabileceğiniz serisi Science Plan serisi. Daha önce İdeal Balans serisi vardı mesela. Ben İdeal Balans serisini daha çok seviyordum. Tahılsız bir seriydi. İdeal Balans da benim kedilerime çok iyi gelmişti. Fakat İdeal Balansı şu an Türkiye'de bulamıyorum. Dediğim gibi Science Plan serisi olduğunu belirtmişler. Burada hemen yetişkin kediler için olduğunu söylemişler ve bir ila altı yaş arası olduğunu belirtmişler. Burada mamanın e, tane görseli var. Burada neyli olduğunu yazmışlar. Tavuklu olduğunu göstermişler. Benim mama paketlerinde en sevdiğim kısım burasıdır arkadaşlar. Yapay koruyucu yoktur. E, sentetik renkler, yapay renkler yoktur ve tatlandırıcı, yapay tatlandırıcılar yoktur diye buraya belirtmiş. Benim bir mama paketinde en sevdiğim kısım genelde bu kısım oluyor. Eğer bunlar yoksa benim daha çok hoşuma gidiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar renkli mamalar kullanıyorlarmış. Renkli mamaları kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Böyle paketin içinde rengarenk mamalar oluyor ya. O mamaları kesinlikle kullanmayın. Çünkü bildiğiniz gibi hepsi boya. Şimdi hemen paketimizin yan taraflarına bakalım.
Yan tarafta e, içerik kısımlarını görüyoruz farklı dillerde. Arka tarafa döneceğiz. Şu tarafa bakalım bir de. Burada da yine farklı dillerde görüyoruz. Burada marka ile ilgili bazı bilgiler var. Mamanın bir buçuk kilogram olduğunu yazmış. Markanın bilgilerini vermiş. Arka tarafa döndüğümüzde genelde mama paketlerinin arkasında olduğu gibi mamanın yaptığı şeyleri söylemiş. İşte e, temiz kaslar için e, yüksek kalitede protein falan yazmış. Böbreklerin böbrekler için koruyucu olduğunu söylemiş. Tüy sağlığı için ve deri sağlığı için omega üç, omega altı, vitamin E falan içerdiğini söylemiş. Burada kendiyle ilgili yine bir bilgi koymuş. dokuz milyon pete yardım ettik. Evsiz pete ev bulmalarına yardım ettik diye belirtmişler. Veterinerlerin önerdiği mama olduğunu söylemişler. yüzde yüz memnuniyet garantisi vermişler ki şunu duydum, mamayı da bir sıkıntı olursa eğer firmanız değiştirmezse Hill's değiştiriyormuş. Çünkü yakın zamanda başıma bir olay geldi. Oradan öğrendim ben de. Arada gördüğünüz yer arkadaşlar kedimizin kilogramına göre ne kadar mama vermemiz gerektiğini söylemiş. Burada da yine farklı dillerde şeyler görüyoruz, açıklamalar görüyoruz. Burada da bileşenler ve analiz kısmını görüyoruz arkadaşlar. Mama paketimiz genel olarak bakıldığında güzel bir mama paketi arkadaşlar. Dediğim gibi ben böyle beyaz ve sade şeyleri, sade paketleri daha çok seviyorum. Felicia'nın paketini de çok sevmiştim. Hills'in paketini de seviyorum ama mesela benim gözümde hala Felicia'nın paket tasarımı daha güzeldir. Onu ben bir türlü aşamadım yani. Onu paket tasarımını çok seviyorum. Neyse, isterseniz şimdi yavaş yavaş içeriye girmeye başlayalım. Önemli olan yerler buralar tabii ki. Ama içerik kısmında size bir şeyden daha bahsedeceğim. Orayı mutlaka izleyin. Orayı kaçırmayın arkadaşlar. Ha, önce şurayı okuyalım. Şurada bir turuncu kısım koymuş. Yaşamlarının başlangıcında kedilerin enerji ihtiyaçlarını karşılamak için özellikle formüle edilmiştir. Yüksek kaliteli ve kolay sindirilebilir malzemeden üretilmiştir. Yapay herhangi bir koruyucu katkı maddesi içermez. Sentetik renklendirici içermez. Yapay tatlandırıcı içermez diye belirtmiş. Tekrardan içindekilere dönelim. Tavuk yüzde on sekiz, kümes hayvanları yüzde yirmi sekiz diye okuduk arkadaşlar. Tavuk ve hindi unu, buğday, mısır, hayvansal yağ, mısır gluteni unu, kırık pirinç, hidrolize protein, mineraller, kurutulmuş pancar küspesi, balık yağı. Şimdi içeriye bakacak olursak bizim mama incelemelerimizde nasıl bir inceleme vardı? E, genel bir et oranına bakıyorduk. Et oranının yüksek olmasını bekliyorduk. Karbonhidrat sağlayan şeylerin düşük olmasını bekliyorduk. Ben özellikle mısırı, e, pirinci, işte mısır gluten ununu bilmem nesini böyle şeyleri çok fazla sevmediğimi söylemiştim. Ama bu mamada fark ederseniz çok fazla var. Bu e, Hill's mamaların paket içeriğinde sevmediğim bir olay. Kesinlikle sevmiyorum. Yani işte pancar küspesidir, mısırdır, pirinçtir, hepsinden kullanmışlar. Yani olabilecek tüm dolgu malzemeleri var bunun içinde. Et oranına bakıldığında, yani kullanılan tavuğa bakıldığında, hindiye bakıldığında çok daha üst düzey olanlarını inceledik. Mesela Akana'da yüzde altmışın üzerindeydi. yüzde yetmiş olanları vardı. Keza diğer mamalarda öyle. Endi'nin Morina balıklı serisini incelemiştik. Onda da çok fazlaydı. Bunda yine bu oranlar onlara göre düşük. Ve dikkat ettiyseniz çok sade bir içerik yapısı var. Yani beş altı parçadan oluşuyor. Biz Türk mamalarını incelerken ne oluyordu? Okuyorduk da okuyorduk. Yani kızılcık özü, bilmem avize ağacı özü, pisilyumdur, şudur budur bir sürü şey okuyoruz. Bunda çok kısa, yani iki satır böyle.
Ya burada en güzel gördüğüm şeylerden bir tanesi mesela balık yağı. Çok kısa ve öz bir içeriği var. Bu içerikle ilgili konuşacağım yani. Benim gözümde aslında kötü bir içerik. Ben daha zengin şeyleri daha çok seviyorum. Bu tamamen benim kendi görüşümdür. Kendi kullanıcı görüşümdür. Onu da belirteyim buradan. Diğer kısımlarda söyleyeyim. Ondan sonra size asıl mama ile ilgili görüşlerimden bahsedeceğim. Şimdi mamanın ek bileşenlerinde potasyum var, magnezyum var, vitamin A, vitamin D üç, vitamin E, vitamin C, beta keroten, taurin, demir, iyot, bakır, e, manganez ve bildiğimiz e, çinkodur. Böyle şeyler mevcut arkadaşlar. Tüm mamalarda neredeyse aynı. Bazılarında birkaç tane fazla oluyor, bazılarında birkaç tane eksik oluyor. Bunları mama markası da tecrübeli bir markaysa doğru oranda zaten yakalıyor arkadaşlar ki tecrübesini sorgulamamıza gerek olmayan bir marka. Yani bin dokuz yüz otuzlardan beri bu sektörde olan bir marka. Hemen protein değerlerine bakalım. Protein yüzde otuz iki nokta üç, yağ yüzde yirmi nokta sıfır beş, lif bir nokta sıfır dört, lif bir nokta dört, omega üç sıfır nokta beş, omega altı üç nokta iki, hamkül beş nokta üç, kalsiyum sıfır nokta yetmiş altı, potasyum sıfır nokta yetmiş dört, sodyum sıfır nokta otuz. Analiz kısmına baktığımda ben burayı çok güzel buluyorum. Neden? Önemli bir nokta. Bir kere analiz değerlerinde ham yazmıyor. Yani ham protein, ham yağ, ham kül vesaire yazmıyor. Direkt protein yazıyor, yağ yazıyor. Bu ne demek? Net değer demek arkadaşlar ki burada yazan net bir değerdir. Ham yazdığında birazcık havada kalıyor. Ham ama bunun ne kadarı net protein çok askıda kalıyor. yüzde otuz iki nokta üç yetişkin kediler için çok ideal bir oran arkadaşlar. Ki bu da yetişkin kedi mamamız. Yavrularda ne bekliyorduk? Biraz daha fazla olmasını, yaşlı kedilerde birazcık daha düşük olmasını bekliyorduk. Ayrıca analiz kısmı ile ilgili diğer sevdiğim bir şey de işte burada külün ardından kalsiyumu, potasyumu ve sodyumu da koymaları. Birçok mama markası bunları koymuyor. İşte selülozu koyuyor, lifi koyuyor, külü koyuyor, onları kaldırıyor. Sevmediğim tek bir şey var yine bu mama markasında da mevcut. Karbonhidrat değerini belirtmemiş. Yani bu mamanın içinde karbonhidrat da var. Buraya karbonhidrat değeri de yazılabilirdi arkadaşlar. Kullanımına bakıldığında her mamada olduğu gibi mesela kedimiz ortalama dört kilo olarak kabul ediyorum ben yetişkin bir kediyi. beş kilo da olabilir, üç kilo da olabilir. Bu aralıkta gidip geliyor. Ortalama olarak elli gram mama kullanıyor. Yani bu demek oluyor ki iki günde yüz gram kullanacak. bir kiloluk bir paket yirmi gün gidecek. bir buçuk kiloluk bir pakette işte otuz gün falan gidecek ki iki kilo diyelim biz. Bir ayda kedimiz iki kilo kadar mama yiyecek. Bu da aslında yani şöyle bir paketin e, neredeyse bir aya yakın gitmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Mamalar şu an aşırı derecede pahalı, bunu biliyorum. E, çok pahalı. Fakat bunda tabii ki dolar kurunun etkisi var. Bu mamaların yurt dışından ithal olarak gelmesinin etkisi var.
Pandemi nedeniyle işte kargolarda yaşanan pahalılık vesaire, bunların hepsinin birçok etkisi var ki zamanında işte daha ucuza aldığımız mamalar şimdi neredeyse iki katına yaklaşmış durumdalar. Bu konuda maalesef elden bir şey gelmiyor. Mamalar birazcık pahalandı. İsterseniz şu paketin bir fiyatına bakalım ne kadarmış. Hills'in bir buçuk kiloluk yetişkin kedi maması. Şu on kiloluğu söyleyeyim size, on kiloluk paketi beş yüz elli lira yaklaşık. Yani kilosu elli beş liraya geliyor on kiloluk paket aldığınızda. Ki bu kısır kedi maması yetişkini de ama o civarlarda, yani çok bir şey fark etmiyor. Şimdi baktığımda bu mamanın fiyatı arkadaşlar yüz yirmi lirayla indirimde yüz yirmi lirayla yüz elli lira arasında değişiyor. Yani bu da demek oluyor ki bu mamanın kilosu şu an seksen lirayla yüz lira arasında oynuyor. Hadi biz buna yüz yirmi diyelim. seksen lira bu mamanın kilosu. Dediğim gibi ama on kiloluk paketi alırsanız bunun kilogram fiyatını elli liraya kadar düşürebiliyorsunuz. Şimdi mamanın size bir tanesi, tane yapısını göstereyim. Ondan sonra mama hakkında kendi genel görüşlerimi söyleyeceğim. Bu mamayı bu arada ben e, kullanıyorum. Diğer on kiloluk mamayı da kullanıyorum. Mamanın boyutu bu şekilde. Tane yapısı birazcık pütürlü pütürlü. O yüzden kediler daha çok seviyor olabilir. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yani şu şekilde e, ilginç pütürlü pütürlü bir yapısı var. Tamamen pürüzsüz ve kaygan bir yapıda değil. Ve bunun kedilerin ağzına daha lezzetli geldiğini düşünüyorum ben. Paketiyle ilgili sevdiğim bir nokta daha söyleyeyim. Bakın şurayı görüyor musunuz bilmiyorum ama e, şey değil. Yani böyle o hani çıt çıtlı kapananlardan değil, cırt cırt şeklinde. Sesten de anlıyorsunuzdur. Burası cırt cırt şeklinde, hemen cırt cırtlı şöyle çekiyorsunuz. Mükemmel. Yani bu tasarımı ben bu paketin bu cırt cırtını çok fazla seviyorum arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama ben mamayı yere düşürünce kim geldi? Kim var burada? Hüso. Gel. Mama. Mama. Hüso'muz geldi. Al. Neyse konumuza dönelim. Hill's maması. Arkadaşlar şöyle ki ben dediğim gibi bunun içerik kısmını pek sevmiyorum aslına bakarsanız. Yani mısırı var, pirinci var, pancar küspesi var, şu var, bu var. Ama nedense bu mamayı verdiğimde kedilerime çok iyi geliyor. Onların tüylerinin parlaklaştığını fark ediyorum, kilo aldıklarını fark ediyorum. Mişa'yı biliyorsunuz çok nazlı bir kedi, hem de hassas bir kedi, hemen hasta oluyor. Mamayı da çok fazla seçer. O yüzden genelde sevdiğim mamalardan bir tanesi olan Hills'i vermeyi tercih ediyorum. Ona Hills'i çünkü rahat rahat yiyor arkadaşlar, severek yiyor. O yüzden ben bunu veriyorum ve kedime gerçekten iyi geldiğinin farkına varıyorum. Bunun arkasında ben marka tecrübesinin yattığını düşünüyorum. İçerikte kötü gözükse de o dengeleri, oranları veya ayarlamaları çok güzel yaptıkları için herhalde kedilere iyi geliyor ki zaten veteriner diyetleri de çok, yani reçetelerinde veteriner diyeti olan çok fazla şeyi var, maması var. Veterinere gittiğinizde dışarıdan alamayacağınız birçok maması var Hills'in. Bu nedenle kedilerin e, sağlığından veya onları etkileyen şeylerden çok iyi anladıklarını düşünüyorum. Böyle kaba taslak e, hazırlanan, içeriye işte şu da olsun, kediye şu da yarar, bundan da koyalım gibi şeylerle hazırlanmış mamalar değil bunlar kesinlikle. Dediğim gibi e, bu tecrübeden kaynaklanan bir iyi gelme olduğunu düşünüyorum.
Ve kedime de iyi geldiğini gördüğüm için bunu kedime yediriyorum arkadaşlar. Yedirdiğim farklı markalar da var. Sadece Hill's yedirmiyorum. Ben bildiğiniz üzere ara sıra mama değiştirmeyi seviyorum. Çok fazla değiştirmiyorum sık. Böyle çok video çekince sanki çok mama değiştiriyormuşum gibi geliyor ama bunları hepsini ben yedirmiyorum kedime. Yedirdiğim bir iki marka var. O markalarda ara sıra böyle değiştire değiştire yedirmeyi tercih ediyorum. Eğer kediniz kısır bir kediyse arkadaşlar, dediğim gibi on kilogramlık paket de var. Onun da incelemesini mutlaka çekeceğim, o kısır kedi maması. Bu nedenle kanala abone olmayı unutmayın yeni videoları kaçırmamak için. Bu videoda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Neyse arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız, daha fazla bu şekilde video izlemek istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca istediğiniz mama incelemelerini yorum kısmına yazarsanız ben de elimden geldiğince onları liste yapıyorum ve listeye göre gitmeye çalışıyorum. O liste yaptığım mamaların videoları zaman zaman hepsini sizler için çekip atacağım arkadaşlar. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.